Arkada oturamıyorum. Oturamıyorum.
Zeki'nin arabaya taktık.
Evet, ameliyat edeceğimiz hasta burada.
Süper.
Sen direksiyonda olsaydın batmazdı değil mi?
Evet ya, dedim ben ben gireyim diye dinlemedi beni.
Çünkü <laughs> tüm tuşlara bas, devam et.
Onlar öyle o. Aynı anda.
<laughs> Tamam.
Komple çıktı. Ne yapacağız?
Oturdu. Kokular güzel, sizden gelmiyor değil mi? <laughs> Daha Cenk Bey, duygularınızı alın.
Dikkat et.
Allah!
Sen dikkat et.
<laughs> Ağaç. Bravo! Günaydın herkese. Facoffroad rotası başlasın. Çıkılıyor mu? Nasıl? Yüksek mi?
Bir destek yapın, destek yapın abi. Tamam.
Bravo!
Hayır, inerken düşebilir, dikkat edin ha. Trambolin koyun altına.
Sığdı mı? Heh. Telsizi aldı.
Atla.
Gel.
Hayır, gel.
<laughs>
Ama şöyle, onlara ihtiyacın olduğunda biz senin yanına geliriz zaten.
Günaydın, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok heyecanlıyım. Hatta böyle laf diye girmeyeceğim.
Şöyle.
Kayıp duramazsam hakkını helal et şimdi de.
Hayır. Hayır, evet, hayır. <laughs> Hoppa. En son Efe'nin arabaya biner gelirim.
Efe beni al Efe.
Yürüyeceğiz Emre abi. Dört çeker, dört çeker gitti. İki çeker var.
Açmadım diye başımıza gelecek bir şey yok
Çocuklar nasıl,
Yok
değil mi?
eğleniyor musunuz?
ama genelde şöyle manuelde kullanmayı biliyor musun?
Harika.
Ma- Ama şey var, S spor.
Ha, S iki. Orayı ikiye al, ikinci vites hep ağır devirde gitsin araba kalkarken. Patinaj çekme.
Nerede takılıyordunuz? Ha, bir şey olmaz ya. Cihan abla var burada. Az önce ne demiştim? Baban da mı offroadçu?
Ablam kurtarır bizi.
Tabii dur hemen ben de seni alayım bakayım, anladın mı?
Canım nasılsın? Abi bak böyle bir rahatlık yok. Böyle bir rahatlık yok.
Ufak tamiratlar.
Rescue iş başında.
Abi yenisini taktıracaksın, şeyde var. Ha? Yenisi. Arttırıyoruz ya, sıkıntı yok. Usta
Emre abi, bu söktüğümüz parça ne abi? Şurada bir
Bu süs. Yani süs gibi bir şey aslında.
mühendis Mühendis boşuna yapmış yani.
Mühendis bey.
Mühendis bey. Siz ne düşünüyorsunuz Zekeriya Bey?
Abi güzel her şey.
Her şey güzel mi? Tamam.
Bu ne söyleyeyim mi sana Cumhur? Ha, bak bu parça ne işe yarıyor?
Bu işe yarıyor.
Bu işe yarıyor.
Cenk Bey, duygularınızı alalım.
Dikkat et.
Allah!
Sen dikkat et.
<laughs> Ağaç ağaç girdi.
Şu an çok stresliyim.
Çok stresliyiz, devrilme tehlikesi var.
İnsan taşıyorum.
Allah düştü.
Her şey kontrol altında.
Evet, bazı kontroller bende değil. Güzel güzel. Oo, çok dik ya. Çok dik. Hadi Iveco. Alıyor, alıyor, alıyor. Aldı, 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 aldı. Bas, bas, bas. Allah.
Oğlum.
Oturamıyorum. Oturamıyorum.
Bekle, arkaya bekleyelim.
Bekle Cenk.
Uh.
Arkayı çek abi.
Evet, duyguları alayım.
Abi balatan bitik be.
Vallahi.
Balatan.
İçeridekiler duygular nasıl?
Onlar korkuyor şu an ha.
Karmaşık duygular yaşıyoruz. <laughs> Kokular güzel, sizden gelmiyor değil mi? <laughs>
Daha önden abi, birden değil.
Daha önden geliyor.
Biz Atakan diye bağırdı sesi gitti. Yalnız var ya şöyle bakın.
Evet, buraya çıktı ya, beni benden aldı.
Ya sorun.
Evet, bir viraj daha.
Ben yine tüm tuşlara basayım bekleyin.
Bas bas, tüm tuşlara bas.
Burası da çok güzel, burası da çok güzel. Dört, low, hepsini açıyoruz. Ön kilit, arka kilit.
Evet. Tüm tuşlara bastık.
Bizimkiler burada mı çıktı? Sanmam ya. Buradan çıkmamıştır bizimkiler.
Çıktılar çıktılar.
Emin misin?
Öbür, öbürü daha dikti zaten.
Ama onda sağdan da yol vardı.
Ama teker izleri.
Kafalara dikkat.
Tamam.
Şurada bir geçiş var, çamur geçişi.
Dur dur gel.
Devam. <laughs> Evet, bir selam verin.
Hey yo!
Allah, çamura geldik. Harika.
Mağaraya yaklaştık herhalde.
Hani alkış ya gelebildik diye.
Debriyaj yok arabada.
Evet Berkin Bey, nereye gidiyoruz?
Şöyle bir dönelim gelelim ya.
Sağa mı sola mı?
Vallahi nasıl olursa.
Hadi dönelim.
Şurada bir deneyelim bakalım.
Şey, baş dönmesi ilacımı almadım. Allah. Allah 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 Allah.
Navara be.
Lastik kurtardı.
Evet. Abi çok iyi dönmüyor mu ya?
Güzel dönüyor. Beklenmedik şekilde Navara beklenmedik şeyler yapıyor.
<laughs> Oh harika. Ellerine sağlık.
Eyvallah. Afiyet olsun.
<laughs> Burası da Meryem Ana'ymış. Tarihini bilmiyoruz ama biz böyle şeyler yapıyoruz. Dinliyorum. Yuvarlak dönmeyi düşünüyor muyuz?
Bir deneyeyim bakayım ne oldu ama bilmiyorum.
Bence
Doğru yerler kapalı mı?
ya direksiyonu sol yap, sağdakine bas gidiyor.
Olması gereken.
<laughs>
Power'a basacakmışım, öbürünü kapatacakmışım. Bakayım onlar öyle o.
Tüm tuşlara bas, devam et.
Aynı anda.
<laughs> Tamam.